Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Tabi yavaş yavaş transfer döneminin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Birçok ülkede transfer dönemi biliyorsunuz sona erdi. Bazı ülkelerde birkaç gün içerisinde. Belçika mesela bugün sona eriyor ki bizi de çok ilgilendiren iki konu var. Onu birazdan sizlere aktaracağım. Türkiye'de de artık 14-15 Eylül derken artık transfer tamamen herkesin gündeminden çıkacak. Artık tamamen sahada oynanan futbola yöneleceğiz. Biraz rahat bir nefes alacağız. Çünkü bu transfer dönemi bizi de, yönetimi de, siz taraftarları da çok fazla yorduğunu net bir şekilde görüyorum. Yani öyle oyuncularla o kadar uzun bir vakit geçirdik ki Petkovic geliyor, Petkovic geldi, direkten döndü. Şimdi Mendy. Birazdan çok önemli detay vereceğim bu arada Mendy konusunda. Mendy geliyordu, Mendy vazgeçti, Mendy tamam dedi, Mendy İspanya'ya gitti, Mendy ailevi problem çıkardı, uçakta geliyordu, yok geri döndü bilmem ne. Yani biz o kadar uzun bir süre iki tane futbolcu için, ha diğerleri bu kadar bizi yormadı onu söyleyeyim. Hani bu iki futbolcu, iki transfer bizi inanılmaz yordu. Bir tanesinde artık mutlu sona doğru ulaşıyoruz. Bir tanesi zaten artık bizi çok ilgilendirmiyor. Bizim tamamen gündemimizin dışında olan bir isim. Ama dediğim gibi çok enteresan bir transfer dönemi yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Hala çok hareketli saatler, özellikle 8 numara ve forvet hattı için Trabzonspor'da önemli çalışmalar var. Onu söyleyeyim sizlere. Birazdan o detayları da paylaşacağım. Bir kötü haberimiz var 8 numara transferiyle ilgili olarak. Bir iyi haber demeyelim, Trabzonspor'un yoğunlaştığı bir oyuncu var ama o da kendi kulübünden pek ayrılma taraftarı değil. Hani bizim şey gibi biraz Koita gibi. Git diyorsun ama yok ben gitmeyeceğim, burada kalacağım gibi bir zihniyet için olan bir futbolcu. Detayları paylaşacağım. Önce isterseniz ayrılıkla başlayalım. Bugün tabii ki Belçika Ligi'nde transferin son günü. Ve bugün özellikle Doğucan Haspolat için bir ayrılık bekleniyor. 400 bin euro en son gelen teklifti Belçika'dan Doğucan için. Trabzonspor 700 bin euro istiyordu. Görüşmeler devam ediyor. Muhtemelen bugün 500, 550 ya da en son gelen 400 bin, ondan sonra bilmiyorum bir teklif geldi mi, yeni bir teklif ama Trabzonspor oyuncuyu gözden çıkardı ki oyuncuyu gönderecek ki yerine bir alternatif 6 numara Berat geldi. Elimizde Kourbelis var. Şimdi artı Mendy geliyor. Hani Doğucan'ın gitmesi normal ama Doğucan gitmeseydi o zaman Berat zaten gelmeyecekti. Berat da dün akşam biliyorsunuz Trabzon'a geldi. Yuvama döndüm diyor. Hazırım. Hocam diyor şans verirse Beşiktaş maçında oynamak isterim gibi böyle de çok iddialı açıklamaları var Berat'ın. Bakalım hangi aşamada Berat? Geldiği ilk dönemki gibi hareketli mi? Sonraki dönemdeki o performans düşüklüğü yaşadığımız Berat mı? Arabistan ona ne katmış veya ne getirmiş? Performansını ileri mi taşımış, geri mi çekmiş? Onu tabii ki göreceğiz. Oynadıkça onu göreceğiz. Onu bir kere söyleyelim. Dediğimiz gibi bugün özellikle Doğucan Haspolat konusunda bir ayrılık bekliyoruz. Çünkü Belçika Ligi'nde artık transfer dönemi kapanıyor. O pencere sadece açık. Bugün o karar en azından resmi bir şekilde açıklanır. Ne kadara vermişiz? Resmi olarak KAP açıklaması bugün gelir diyelim. Djaniny ile ilgili olarak da birkaç kulüple iddialar var ama şunu söyleyeyim, dün sanıyorum Hasan Tuncel yapmıştı haberi galiba. Başakşehir Başkanı gündemimizde yok demişti. Orada bir hoca konusu var. Hoca konusu bir çözebilirlerse ki Abdullah Avcı ile görüştükleri iddiaları var. Kimileri Abdullah Avcı gitmez oraya, milli takımı bekliyor gibi söylemlerde bulunuyor ama eğer Abdullah Avcı giderse kendi aldırdığı, belki kendi inandığı oyunculardan bizde çok fazla forma şansı bulamayan birkaç isimle açıkçası bir takas olur. Başakşehir'le bir satış olabilir. Mutlaka bir hareketlilik bekliyorum. Eğer Abdullah Avcı oraya gider ise onu söyleyeyim sizlere. Ama gelir de bizdeki iyi oyuncular ister mi onu bilmiyorum. Yani bizde direkt oynayanlar ister mi onu bilmiyorum. Ama orada bir hareketlilik bekliyoruz. Djaniny de gitseydi arkadaşlar çoktan giderdi, onu söyleyeyim yani. Onun da niyetini pek anlamış değilim. Ama daha önce de söyledik, kalırsa da eğer çift santrafor alamaz ise Trabzonspor hem kontenjan buna müsaade etmez. Hem de ekonomik anlamdan bütçeye bu konuda biraz yetersiz kalırsa Djaniny ile belki tekrar oturulup konuşulup kafasını bir yenilediği takdirde yola devam edilebilir. Kısa süre içerisinde Djaniny'den de bir ayrılık gelebilir. Bir fesih olabilir, bu Covid için de geçerli. Ya da bir takıma gitmesi gündeme gelebilir. Ama şu ana kadar hani birkaç kulüple görüştüğü iddiaları var ama somut bir adım atılmadığını net bir şekilde görüyoruz. Bugün de Belçika pazarı kapanırsa artık Türkiye Ligi'ne kalacak. Türkiye Ligi'nde bir başka takıma gider mi? Onu da tabii ki bakmak lazım diyelim. Geçelim arkadaşlar 8 numara transferine. 8 numara konusunda arkadaşlar tabii çok isim yazılıyor. Çok isim çiziliyor. Ama Trabzonspor'un ilgilendiği birkaç oyuncu var. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz Basic. Tamo Basic, 26 yaşındaki Hırvat futbolcuyla Trabzonspor yakından ilgileniyor. Hatta hem oyuncuyla hem de kulübüyle pazarlıklara dahi başladı Trabzonspor. Ama orada da şöyle bir durum var. Özellikle tabii Avrupa basınının yazdığı, bu transfer her an bitebilir açıklaması yapan İtalyan medyası da var. Özellikle bazı medyada, İtalyan medyası da şunu söylüyor. Oyuncuyu göndermek istiyor Lazio. Bu transfere sıcak bakıyor. Ama oyuncu pek gitme taraftarı değil. Birkaç kulüp var onu isteyen. Bunlardan bir tanesi de Trabzonspor. Ama oyuncu biraz kalma arzusu içerisinde ama yani biraz bizim şeye dönmüş bu.
Gerçi Koita'ya benzetemem. Koita kalsa ne olacak? Yani kulüp göndermek istiyor ama oyuncu kalmak istiyor gibi bir görüntü var. Belki Ocak ayına bu transfer sarkabilir iddiaları da var orada. Ama görüntü itibariyle Trabzonspor bitirmek istiyor. Nenad Bjelica muhtemelen devreye girer. Oyuncuyu ikna etme konusunda belki de girmiştir, onu da bilmiyorum. Bu transfer şu an 8 numara konusunda yakın göründüğünü sizlere en azından söyleyelim. Mendy konusuna geçelim. Birazdan da bir kötü haberimiz var. O kötü haberi vereceğim sizlere. Arkadaşlar Mendy gündemimizi çok yoğun bir şekilde meşgul etti. Yaklaşık 2-2,5 ay Mendy geliyor, Mendy geldi, Mendy bitti, Mendy direkten döndü, Mendy kıvırdı, Mendy vazgeçti. Ailevi sorunlar çıktı, Mendy La Liga'ya gitti, Mendy Celta Vigo ile görüşüyor derken Mendy konusu tekrar biliyorsun 2 gün önce açıldı. Tekrar oyuncuyla anlaşma sağlandığı söylendi ve Mendy biliyorsunuz bu akşam saatini de verelim 19.30'da Fransa'dan yola çıkacak. Özel uçakla her şey ayarlandı. 8 kişilik bir ekiple İstanbul'a gelecek. 8 kişilik ekip içerisinde bir Türk menajer, Trabzonspor'un yetkilendirdiği bir kendi menajeri artı ailesinin fertleri bulunuyor ve 21.30 arada biliyorsunuz bir saat farkı da var. Yaklaşık 3-3,5 saatlik bir yolculuktan sonra 21.30 sularında İstanbul Havalimanı'na oyuncu inecek. Muhtemelen yorgun olacaktır. Otele gidip dinlenecektir. Yarın sabahta önce sağlık kontrolünden geçecek. Ardından da Başkan Ertuğrul Doğan'ın ofisine giderek resmi mukaveleye imza atacak. İnşallah o ana kadar bir problem, bir sorun çıkmaz. Ama ben dedim ya, hani bu transfer 5 gün önce de bitmişti. Bunu da açıklamıştık sizlere. O yüzden hani derler ya, ağzı yanan yoğurdu üfleyerek ister. Bakın geliş saatiyle ilgili asla bir problem yok. Saati de aldım. Net bilgileri de aldım. 19.30'da havalanacak uçak, 21.30'da inecek. Bundan ilgili bir sıkıntı yok. Ama ben hani oyuncu son anda o kadar çok olaylar yaşadık ki gelirken, imza atarken gelip dönenler oldu. O yüzden o imza atıldı, kap açıklaması yapıldı. Özellikle Batista Mendy'nin kap açıklamasını gördükten sonra tamam diyeceğim ben. Ama gelişiyle alakalı bir problem yok. Oyuncu gelir, beğenmez, başka problem çıkartır. Ona bir lafım yok ama oyuncu Batista Mendy bu akşam 21.30 sularında İstanbul Havalimanı'na geleceğinin bilgisini sizlere söyleyelim. Muhtemelen yarın akşam, hani biz bugün antrenmana katılır mı diyorduk ama yok. Uçak çünkü bir gün sonraya kaldı. Ve şunu da söyleyelim. Yarın da antrenman zor.
Yetişir mi bilmiyorum akşam antrenmanlarını. Sabah çok erken saatlerde sağlık kontrolü, erkenden sözleşme imzalayıp apar topar gelirse belki akşam idmanına yetişme ihtimalinin biraz yüksek olduğunu söyleyelim ama yetişmeyebilir. İstanbul'daki duruma da bağlı, isteklerine bağlı, sözleşmedeki detaylara bağlı ne olacağını hep birlikte göreceğiz. İnşallah kısa süre içerisinde artık Mendy konuşmak zorunda kalmayız. Mendy konuşuruz ama geliyor mu gelmiyor mu değil. Artık sahadaki performansını inşallah konuşuruz. Onu da söyleyeyim sizlere. Geçelim arkadaşlar kötü habere. 8 numara. Alzate, Steven Alzate. Bugün yine yurt dışı basınında bir iddia ki muhtemelen oyuncu büyük bir olasılıkla Standard Liège'e gidiyor arkadaşlar. Belçika'ya gidiyor. Kolombiyalı oyuncu. Trabzonspor taraftarı çok istemişti. Aslında Trabzonspor'a da hani uygun bir oyuncu. Teknik olarak Nenad Bjelica'nın da ısrarla istediği oyunculardan bir tanesiydi ama şartlar bazen olmuyor. Kulübü ikna etseniz de oyuncu tercih hakkını kullanıyor. Süper Lig'de bugün bakıldığı zaman demek ki Belçika Ligi bazı oyunculara göre bizim ligden daha önde. Artık rakamsal boyutta daha mı fazla para alacak diyeceğim ama zannetmiyorum. Ben Türkiye'deki verilen paraları Trabzonspor dahil Belçika'da hiçbir takımın verdiğini zannetmiyorum ki vergiler şunlar bunlar düştükten sonra yani zaten çok ciddi bir rakam kalmıyordu oyunculara. Maalesef Alzate transferi de bir anlamda Zeqiri transferi gibi o da Belçika'ya gitti. Standard Liège'le bugün sözleşme imzalayacak. Haliyle orada da bugün transfer bitiyor. Son gün bu transferde de maalesef haber kötü, mutlu sona ulaşamadık. Dediğim gibi biraz önce Basic konusu var. Bunun dışında birkaç tane yine Trabzonspor'un gündeminde, havuzunda olan isimler var. Henüz basına sızmamış ya da yurt dışı basınının yazmadığı isimler var. Dedim ya bu sene çok fazla yurt dışı basınının transfer haberleri üzerinden gidiyoruz. Çoğu da doğru çıkıyor. Tabii yanlış çıkanlar var. Yanlış derken yani transfer pazarlığı devam ederken olumsuz sonuçlanan transferler de oluyor. Santrafor konusunda arkadaşlar ilk sırada Onuachu var. Nijeryalı golcü Trabzonspor bitirmeye çalışıyor. Hala pazarlıklar devam ediyor. Kulüp bir miktar kiralık bedeli istiyor. Hani Trabzonspor oyuncunun maaşının tamamını biz ödeyelim. Olmasa bir miktar zaten verecek. Hani derler ya iyi bir rakam Trabzonspor gözden çıkardı ki kiralık olarak alınacağı için hani oyuncunun maliyeti dışında, kiralama bedeli dışında bir para verilmeyecek. Görüntü şu anda o. Çünkü 18 milyon euroya Genk'te iyi bir sezon yaşadı kiralık olarak. Genk istedi kulüp istedi oyuncuyu ama maalesef şöyle söyleyeyim gitti, anlaşamadı. Muhtemelen dediğim gibi yani istediği rakamları Belçika Ligi'nde de alması çok zor Onuachu'nun.
Ve bakalım eğer aradaki maaş farkı kapatılırsa bu transferde kısa süre içerisinde açıklanır ama bunun dışında yine Fransa'da bir oyuncu var. Hala ismini bulmaya çalıştığımız bir isim var. %90-95 oranında Trabzonspor'un anlaşmaya vardığı, belki bekletiliyor, belki küçük pürüzler var. Onlar giderilmeye çalışıyor ama bir noktada da bir mi iki mi o da var. O da kararsız Trabzonspor. Kararsız derken bir kontenjana bakacak, iki Djaniny gidiyor mu kalıyor mu ona bakacak. Bir de ekonomik anlamdaki bütçeye bakılıp ona göre bir karar verecek. Eğer Djaniny kalırsa belki bir santrafor Onuachu'yu alıp Trabzonspor transfer dönemi kapatabilir. Ama Fransa'da da çok ciddi anlamda 22-23 yaşlarında bir oyuncuyla ciddi olarak ilgilendiğini, hatta prensip anlaşmasına varmak üzere olduğu iddiaları da kulağımıza kadar geldi. Yani görüntü itibariyle Beşiktaş maçına kadar Mendy dışında bir transfer bekliyor muyuz? Ki siz bunu soracaksınız haliyle bize. Ben bir transfer daha bekliyorum. Bu 8 olur, bir forvet olur. Beşiktaş maçına kadar bekliyorum. Aslında bugün antrenmana kadar biz zaten daha önce 2 transfer dedik. 2 transfer oluyor. Bugünkü transfer Mendy geldikten sonra ama 2 transferde biz 6 numara beklemedik. 2 tane bir 6 numara bekliyorduk. Berat aradan biraz sürpriz çıktı, onu söyleyeyim sizlere. Hani bir forvet ya da bir 8 numara bekliyorduk. Ama Beşiktaş maçına kadar da en az bunlardan bir tanesini Trabzonspor Trabzon'a getirmeyi planlıyor. Zaten ya 3 ya 2 transfer yapacak Trabzonspor. Eğer bir ayrılık yaşanmaz ise, Bakasetas'ı kastediyorum. Gidecek mi, kalacak mı, sözleşme uzatacak mı net değil. Ama Beşiktaş maçı çıksın. Onunla ilgili de dediğim gibi çok önemli iddialar, çok önemli detaylar kulağımıza kadar geldi. Onları da şu maçı hayırlısıyla bir kazanalım inşallah. Beşiktaş maçından sonra bir masaya yatırırız diyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bir sonraki videodaki hareketli saatler var. Her an bugün farklı bir oyuncu ile ilgili olarak açıklama da gelebilir. Biz beklemede kalıyoruz. Lütfen sizler de beklemede kalın. Şimdilik hoşça kalın.